Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev pizzası yapacağız. Evdeki malzemelerle bir pizza yapacağız. Ben öncelikle suyumu ekliyorum. Bir buçuk su bardağı su ekliyorum ama isterse tekrardan ekleyeceğim. Bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Bu fincanımda da beş yemek kaşığı sıvı yağ var canlar. Bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Böyle karıştırdıktan sonra hemen unumu ekliyorum. dört su bardağı un ekliyorum. Hamurumu şefimde yoğuracağım için biraz karıştırayım. Hamurumuz bittikten sonra üzerine streçleyip bir kırk dakika dinlendirelim. Pizzamızın bütün malzemelerini doğradım. Kolaylık olsun diye. Hemen kenara çekiyorum. Hamuruma başlayacağım. Ve hamurumuzu getirdim. Çok güzel de bir hamurumuz olmuş şöyle. Pizza hamurumuz. Şöyle hamurumu ikiye böldüm. Biri küçük, biri biraz büyük olacak. Bir tepsim büyük, bir tepsim de küçük olduğu için iki tane tepsi yapacağım canlar. Önce ben büyüğünü yapayım. Hamurumu bir köşeye koyayım. Üstünü örtüyorum. Şöyle altına biraz un serpip hemen açacağım. Çok kolay açılıyor zaten. Şöyle çok güzel bir yuvarlak açtım. Tepsim bu. Tepsimin altına azıcık un serptim ki yapışmasın diye hamurum pişince de şöyle yaydım. Hamurumu tepsime göre yaydım. Şu kenarlara kaşar peyniri ekliyorum. Şöyle kenarlara kaşar peyniri yaydım. Şöyle hemen kapatıyorum.
Şöyle şu kenarlara biraz bastırıyoruz. İçinde kaşar peyniri var. Evet, çevirerek bastırdık. Domates sosumuzu ekliyoruz içine. Şöyle çeviriyoruz. Bütün her yerine dağıtıyoruz. Kaşar peyniri ekliyoruz tekrardan. Evde ne malzemeniz varsa onu kullanabilirsiniz canlar. İsteğe bağlı salam da ekleyebilirsiniz. Bizim çocuklar çok seviyor. Ben de salam ekliyorum canlar. Domates ekliyorum. Siyah zeytin ekledim. Siz isteğe bağlı yeşil zeytin de ekleyebilirsiniz canlar. Bol bol kaşar peyniri ve sucuk ekleyelim. İstediğiniz malzemeyi ekleyebiliyorsunuz canlar. Evde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Kırmızı kapya biber.
İstediğiniz gibi mısır, her türlü şey olabiliyor pizzada. İsteğe bağlı, ne isterseniz onu ekleyebiliyorsunuz. Şöyle yüz seksen derecede otuz dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, pizzamız da tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.